Fikstür'e hoş geldiniz. Bu videoda Fenerbahçe Trabzonspor maçını konuşacağız. Benimle birlikte Toprak ve Bartu var. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Domenech Tedesco'nun ilk maçını izledik.
Oh. <laughs>
Açılışı yaptı. Bize birkaç ileride takımı nasıl oynatacağı ile ilgili ipuçları verdi. İstiyorsanız bunlar üzerinden önce bir maç değerlendirmesi yapıp konuşmaya başlayalım. Fenerbahçe aslında bana kalırsa rahat bir maç çıkardı.
Atak yönünden evet.
Yani çok az pozisyon verdi ki 10 kişi kalması rakibin bu konuda, yani daha doğrusu bence Fenerbahçe rakip takım 10 kişi kaldığında daha zorlanabilecek bir takım. Çünkü yaratıcı oyuncusu, teknik kalite oyuncusu yeterli olan bir takım değil şu anlık.
Evet.
Asensio ve İrfan evet o konuda mahir oyuncular. Yedek kulübesinde başladılar bu maçta. Şu 11'e baktığım zaman Fenerbahçe'nin 10 kişiyle sıkıntı yaşayabileceğini, pozisyon bulmakta zorlanabileceğini düşünebilirdik. Ama Trabzonspor çıkışlarda o kadar zorlandı ki 10 kişi kaldıktan sonra. İstiyorsanız direkt ben Trabzon'un karşılama planından bahsedeyim biraz.
Buyur hocam.
Maçta Fenerbahçe topa sahipken Trabzonspor 4-2-3-1 dizilişiyle sahaya çıktı. Ama top Fenerbahçe'deyken bir kanat oyuncusunu kendi bekinin yanına çekerek beşli bir hat kurdu geride ve 5-3-2 şeklinde Fenerbahçe'yi karşıladı.
Evet.
O 5-3-2'nin ikilisinin en ikilisinde de Onuachu ve Muçi vardı. Kazandıkları toplarla geçiş oynama planları vardı. Fakat erken gelen kırmızı kart bu planları çöpe attı biraz.
Yaslanmak zorunda kaldı Trabzon.
10 kişi kaldıklarında bile takımlar, şimdi rakipler genelde üçlü bir oyun kurulumu yapıyorlar. Şimdi bu 3 kişiyi bir kişiyle karşılamak dezavantaj getirebiliyor. Dolayısıyla genelde takımlar iki tane önde iki oyuncuyla karşılama yapmayı tercih ediyorlar. Hatta bazı teknik adamlar 10 kişi kalsalar bile genelde 4-4-2 karşılama planını görüyoruz ya.
Evet.
10 kişi kalsalar bile 4-4-1 karşılamak yerine 4-3-2 karşılıyorlar. Ki hem rakip geriden oyun kurarken biraz daha önde 3'e 1 kalmaktan ziyade o üçlüyü 3'e 2 savunmak açısından, hem de top kazanıldığı anda çıkışları daha rahat yapabilmek için en uçta 2 oyuncu kullanmayı tercih ediyorlar.
Atak şansı.
Fatih Tekke 5-3-2'den sonra 5-3-1 ile karşılamaya devam etti ve o en uçtaki bir de Onuachu.
Hiç seri değil.
Yani topla zaman zaman gittiğini görebiliyoruz ama geniş alanda gerçekten sıkıntı yaşayan bir oyuncu.
Hiç seri değil ya. Çok yavaş. Yavaş.
2 metre adam.
Nasıl koşacak değil mi adam?
Tabii ki de. Dolayısıyla çıkış yapması Trabzon'un pek mümkün olmadı 10 kişi kaldıktan sonra. Hani belki ya bir de kanat oyuncusunu sen iyice bekin yanına çekip beşli bir hat oluşturuyorsun. Eyvallah tamam ama bu tamamen senin kontra tehdidini ortadan kaldırıyor. Dolayısıyla Fenerbahçe çok böyle net pozisyonlar hani nicelik olarak yani 52 kere topla ceza sahasında buluşmuş Fenerbahçe bu maçta. Çok yüksek.
Çok fazla. Çok yüksek.
2.88 gol beklentisi vardı yanlış hatırlamıyorsam.
1-0 bitmesi çok yani garip bu maçın.
1-0 bitmesi istatistiklere baktığın zaman garip ama maçı izlediğin zaman birinci golü attığını bile şükreden bir Fenerbahçe
Evet.
Evet.
taraftarı olabilir. Yani üretim yani ceza sahasına çok girebilirsin ama nasıl girdiğin de çok büyük bir öneme sahip.
Üretemedik yani.
Bam güme dönüyor bir yerden sonra Fenerbahçe.
Ya evet.
Yani Tedesco belki bunu yapamadı şu an. Tam oturtamadı ama bir yerden sonra bam güme giriyormuş gibi.
İstersen Fenerbahçe'nin toplu oyun dizilişini görelim. Buradan biraz Fenerbahçe'nin hücum planı hakkında konuşalım. Fenerbahçe ilk yarıda topu aldığında klasik Mourinho da aslında böyle yapıyordu. 3-1-6 şeklinde dizildiğini görüyoruz. Mourinho ağırlıklı bir şekilde üçlü oynuyordu. Şu an bakıyorsanız zaten Mourinho'nun oynattığı üçlü 11'lere çok benzer bir 11 var. Yani Mert Müldür'ü kanat bekte tercih etmiyordu.
Devamını getiriyor.
Semedo'yu tercih ediyordu. Semedo yanılmıyorsam sakat.
Sakatlığı var. Sakatlığı var.
Dolayısıyla hani şuraya baktığımız zaman Mourinho olsaydı da böyle bir 11'e çıkabilirdi, değil mi?
Evet.
Bunu söyleyebiliriz. Yani 4-2-3-1'in sağ kanadında Szymański'yi gördük ama topa sahipken Fenerbahçe zaten bu şekilde dizildiği için ya bu bir Mourinho 11'i aslında. Tedesco bence gelir gelmez böyle bir anda çok radikal değişiklikler yapmak istemedi.
Mecbur.
Ama bence değişecek yani. Değişeceğini düşünüyorum.
Değişecektir.
Bu şekilde şimdi gerideki 4 oyuncuyu bana sayar mısınız abi Ederson dışında?
Oosterwolde, İsmail Yüksek, Skriniar, Fred var.
Hangisinin pas kalitesine güvenebilirsin?
Burada güvenebileceğin
Güvenebileceğin bir pas kalitesi yok.
Zor.
belki Fred.
Bu ne demek oluyor?
Belki Fred.
Belki Fred ama hani belki Fred.
Ederson'dan daha fazla faydalanırsın.
Ya tabii ki de. <laughs> Ama şimdi rakip sana ön alanda pres yapmadığı için senin Ederson'un ayağının inanılmaz bir seviyede olması sana hiçbir şey kazandırmıyor
Kazandırmaz.
Evet.
aslında. Şimdi bu dörtlüyle topu ileri taşıma frekansı ve kaliteli bir şekilde ileri taşıma frekansı ister istemez düşüyor. Bunda hemfikiriz diye düşünüyorum.
Evet.
Kesin.
Tamam. Frekans düşük. Peki topu oraya taşıdığın zaman hatlar arasında veya çizgide top aldığı zaman etki yaratabilecek oyuncu bakıyorum yani kapalı bir savunmaya karşı oynadığını biliyoruz, gördük.
Hı hı. Orta kalitesi mi arıyoruz burada?
Ya abi beşli bir hat kurmuş, geriye çekilmiş bir takıma orta yapmak o takımın en çok isteyeceği şeydir.
Çünkü zaten çıkaracak o top.
Yaratıcı hamleyi kim yapacak burada?
Artık sağ bekini de stoperleştirmiş. 3 tane stoperle 2 tane kanat bekle seni karşılıyor adeta takım. İster ki sen sürekli orta yap, stoperler karşılasın bam gibi.
Ki Savic var orada.
Savic var. Batagov çok, ben Batagov'a bayılıyorum zaten.
Batago, ben de çok beğeniyorum. Ben de çok beğeniyorum.
Şimdi okey, orta bir seçenek tabii ki de olabilir. Orta kalitesi nerede var? Ya ben şu 11'e baktığım zaman çizgide kim var? Archie Brown'la Mert Müldür.
Archie Brown yerden orta, başka da yok.
Mert Müldür 4 tane orta yapmış, 0 isabet. Kerem 7 tane orta yaptı sanırsam, 2 isabet ve
Kostiç'i arattılar ya.
tabii Kostić net bir orta, yani Kostić varsa gerçekten, En-Nesyri'nin varsa evet orta aç abi. Ama yani Archie Brown'la Mert Müldür orta kalitesi düşük oyuncular. Dolayısıyla bu oyuncularla biraz daha ayağı, biraz daha yerden oynayarak ceza sahasına girmek istersin. Bu noktada da iç koridorda yer alan oyunculara bakalım. Kerem Aktürkoğlu ve Szymański.
Kerem, Szymański.
Yani iç koridorlarda problem yaşayabilecek. Ki Szymański bence bu maçı harika oynamış.
Bence de.
Evet.
Yani özellikle En-Nesyri'ye yarattığı bir pozisyon var sağ çizgide. Sağ çizgide değil, sağ iç koridorda tam olarak aslında bu toplu oyun şablonunda gördüğümüz bölgede topu alıp çok güzel eksilterek adamını En-Nesyri'ye veriyor.
Evet. En-Nesyri kaçırıyordu değil mi o topu?
Fakat En-Nesyri sağ ayağıyla zaten <clears throat> ayakla bitirişleri problemli olan bir oyuncu.
En-Nesyri dışarıya.
Bir de zayıf ayağıyla çok kötü bir vuruş yapıyor gerçekten ama Szymański aslında orada golü attırıyor abi.
Çok problem.
Ama Szymański bunu maç içerisinde düzenli olarak yapabilecek bir oyuncu değil. Kerem evet çok etkili. Dar alanlarda bazen iyi işler çıkartabiliyor ama Kerem'in de sırtı dönük oyunda, yani mesela şu dizilişi gördüğümüz zaman mesela Skriniar ile Oosterwolde'nin direkt Szymański ve Kerem Aktürkoğlu'na hatlar arasında bir pas açısı olduğunu görebiliyoruz ya.
Evet.
Şu an yani kağıt üzerinde bile. İki oyuncu da o topu aldıktan sonra dönüp topla birlikte dribling yapıp veya topla iyi bir dokunuş yapıp merkeze tehlike yaratabilecek havasını vermiyorlar. Yani Kerem'in zaten bir ilk dokunuş eksikliği var abi. Yani sırt dönük top almakta zorlanan bir oyuncu.
Öyle.
Szymański ya belli bir teknik kalitesi var tabii ki de ama yaratıcılığı, üretkenliği belli bir seviyede. Hani orada bir sihir yaratmasını bekleyemezsiniz.
Evet.
O sihiri yaratacak iki oyuncu da yedek kulübesindeydi. Asensio ve İrfan. Ama ben bu şablonla Fenerbahçe'nin <clears throat> devam edeceğini düşünmüyorum. Bir şeyleri değiştirecektir Tedesco.
Değişecektir. Peki.
İkinci yarıda bu arada hemen şundan bahsedeyim. İkinci yarıyla birlikte şöyle bir şey oldu. Mert Müldür bu geri üçlünün sağ stoperinde yer almaya başladı. Szymański çizgiye bastı ve Fred'i şu an Szymański'yi gördüğümüz yere gönderdi Tedesco.
Çizgiye bastı. Hı hı.
Böylece geri hat Oosterwolde, Skriniar, Mert Müldür ve önlerinde İsmail Yüksek oldu. Onu da denedi Tedesco.
Hı hı.
Ama çizgide genelde bu şablonlarda genişliği veren oyuncularda tercih edilen şey biraz daha dribbling, hız, adam eksiltme.
O yüzden bence Fenerbahçe'nin kadro mühendisliği olarak problemlerinden de biri bu. Çünkü Archie Brown'u dörtlü savunmada oynattığın zaman onu yüksek kullanmak istiyorsun her zaman.
Evet.
İleri göndermek istiyorsun. Şimdi sol beki ileri gönderdiğin zaman sol kanadı içeride kullanman lazım.
Mecburen ya. Archie Brown'un isteği o zaten.
Değil mi?
Evet. Yani iç koridora sokacaksın onu.
Fenerbahçe'nin sol kanadı kim? Kerem ve Nene değil mi?
Ne var?
Nene Dorgeles. İki oyuncu da bence Kerem de Nene Dorgeles de kendisini çizgide daha rahat hisseden oyuncular.
Evet.
Şimdi Archie Brown'u göndermek zorundasın. Sağ bekte kim oynadı bu maç? Mert Müldür. Mert Müldür'ü de göndermek yerine biraz daha stoper gibi tutmak istiyorsun. Değil mi? Stoperleş
Stoperleri 4 diyorsun aslında bir nevi. 3 diyorsun pardon 3 diyorsun.
üçlüyorsun aslında yani. Archie Brown'u gönderiyorsun. Mert'i stoperleştiriyorsun değil mi?
Evet.
Evet.
O zaman Mert'in önündeki kanat oyuncusunun da çizgiye basması lazım. Peki Fenerbahçe'nin sağ kanatları kim? Bu maç Szymański, Asensio, İrfan. Üçü de 10 numara karakterli. İçeri girmek isteyen oyuncular. Dolayısıyla aslında Fenerbahçe'nin hücumcu bir sağ beki, bekleyen bir sol beki olsa
Archie Brown sağ bek olsa.
aslında şöyle olabilir. Sol stopere Çağlar'ın yerleştiği, Çağlar'la Skriniar'ın iki stoper olduğu, Oosterwolde'nin sol bekten üçüncü stoper olarak üçlüyü oluşturup sağ bekte de Semedo'nun ileri gittiği bir denklemde sağdan Asensio'nun içeri kat ettiğini, soldan Kerem'in oyunu genişlettiğini ve önde iki Fred Edson oynayacak birlikte
Hmm.
Evet.
muhtemelen. Onların oluşturduğu ve ileride çok daha aslında dengeli, daha üretken bir hücum beşlisi oluşturabilir. Ben Tedesco'dan böyle bir hamle bekliyorum. Talisca da yedek kulübesine gidecek bence.
Talisca aslında bu maç kötü oynamadı bence. Hani şut açılarını iyi buldu ama bu 10 kişiden sonra, 10 kişi kaldıktan sonra Trabzon
İyi buldu ama işte o denediği şutları her maç atmak çok zor bir şey yani.
Anadolu takımlarını atarsın ama.
Ya Talisca'yı da biraz üretmeniz gerekiyor yani. Talisca için de biraz üretim yapmanız gerekiyor. Onu doğru yerlerde topla buluşturmanız gerekiyor. Ben Fenerbahçe'nin Süper Lig'de keyif veren, yani Fenerbahçe kazanmaya devam edecek Süper Lig'de abi. Yani problem
Evet.
Sürekli kazanmaya devam edecek.
yaşayacak, belki keyif vermeyecek, belki zorlanacak.
Galatasaray'da, Fenerbahçe'de.
Ama kazanacak abi bu takımlar. Sadece daha güçlü bir oyun için ben İrfan ve Asensio'nun birlikte oynadığı, Asensio'nun 10 numarada, İrfan'ın sağ kenarda, Kerem'in sol kenarda ve ileride En-Nesyri veya Duran'ın oynadığı, Talisca'nın 11'den çıktığı, Szymański'nin belki 4-2-3-1'in çift pivotundan birisi Edson'un yanında bazen kullanılabilir.
Hı hı.
Ama orada Fred tabii yani 4 ağırlıklı olarak dörtlü oynayacak.
Mourinho'dan çok daha farklı bir sistem aslında bu. İrfan oynuyor sonuçta.
İrfan'ı bence daha çok tercih edecek Tedesco Hoca.
Bence de.
Bu arada şundan bahsedelim. Toplu oyunda dediğimiz gibi aslında Mourinho'nun takımından çok farklı bir takım görmedik. Fakat topsuz oyunda Fenerbahçe'de benim en çok dikkatimi çeken şey Pres gücüydü.
Pres. İnanılmaz bir pres vardı canım.
Yani ciddi anlamda daha iyi pres yapan, daha iyi baskı yapan bir takım vardı. İlk değiştirdiği şey bence Tedesco'nun bu olmuş ve Fenerbahçe'nin çok daha iyi pres yaptığı maçlar izleyeceğiz bence. Ki böyle olması gerekiyordu ve İsmail Yüksek çok önemli ve Fenerbahçe'nin genel kadrosuna baktığımız zaman herkes atlet neredeyse.
İsmail Yüksek çok önemli oluyor burada.
Herkes hızlı.
Ki sakatlık olsa bile bir yerine birini koyabiliyorsun mesela.
Santrforlar öyle.
Öyle bir kadro genişliği var Fenerbahçe'nin.
Evet.
Bu acayip yararlı bir şey bu arada.
Çok geniş bir kadro.
Evet, Süper Lig'de
Çok geniş bir kadro.
Ve evet yani oyuncu profilleri de böyle şiddetli bir pres oyununa çok uygun ve iyi iş yapabilir.
Galatasaray'dan bile geniş.
Bu noktada bence Tedesco'nun ilk değiştirdiği şey bu oldu Fenerbahçe'de.
Peki Tedesco'nun ilk değişikliğine ne diyorsun? Oyuncu değişikliğine.
Bartu Elmaz'ı aldı ilk olarak oyuna.
Evet.
Bence orada Edson Alvarez'in de yokluğunun bir etkisi var ama yeni nesil teknik adamlar, özellikle yabancı teknik adamlar daha böyle genç, aslında çok bir şey göstermemiş olsa bile potansiyel vaat eden oyuncuları kullanmaya daha eğilimliler. Ve Fenerbahçe'nin Bartu gibi bir oyun kurucu altı numarası yok kadrosunda.
Evet.
Edson Alvarez'le birlikte oynar mı? Zor geliyor bana ama Bartu'nun böyle Edson Alvarez 3 hafta mı sakattı?
3 hafta bir sakatlığı var.
3 hafta boyunca bence Bartu'nun eline şans gelecek. Ve bence iyi bir performans gösterirse ilk 11 olmasa bile ciddi rotasyonun ciddi bir parçası olabilir ve Fenerbahçe'nin Bartu profilinde bir 6 numaraya ihtiyacı var abi.
Değerlendirebilir. Adaşım diye demiyorum. Çok beğeniyorum Bartu'yu.
Mourinho da beğeniyordu sanki.
Bartu'yu ben de çok beğeniyorum.
Mourinho da beğeniyordu. Sonra kadro dışı bırakıyordu.
Evet.
<laughs>
Ya evet yani <laughs> Mourinho'yu anlamak abi zor zaten.
Mourinho da kendini anlamıyordu bence. Öyle bir adamdı yani. Geldi ve gitti.
Geçmiş olsun diyelim abi.
Peki.
Bahsetmediğimiz bir şey kaldı mı?
Son bir sorum daha olsun hocam sana. Fenerbahçe'nin maç sonu bir baskı yedikten sonra bayağı bir problem yaşadı.
Evet.
Yani 10 kişi kalan Trabzonspor artık son demlerini bizim Fenerbahçe'nin kalesine doğru göndermeye başladı.
Evet.
Hatalı paslar da çok yaptı Fenerbahçe.
Hatalı paslar çok yapılmaya başlandı.
Kesinlikle.
Trabzon bir atak yapınca bir anda hop Fenerbahçe'nin savunması garda düşmüş oldu.
Bence diğer takımlar için de bir örnek teşkil edebilecek bir 5-10 dakikaydı bence. Gerçekten dediğimiz gibi şu geri dörtlüye baktığımız zaman pas kalitesi olarak güven veren oyuncu sayısı çok az. Dolayısıyla Fenerbahçe pres yediği her maçta bence bu anlamda problem yaşayabilecek takım. Bu anlamda da işte Ederson ciddi bir ekleme oldu yani o noktada. Uzun toplarıyla hani kısa bağlantılarıyla da aslında Ederson geriden oyun kurulumuna katkı verebilir.
Evet. Tek şutunu o dakikalardaydı bir de.
Ama mesela Kerem'in arkaya koşuları, Duran'ın arkaya koşuları, Bunlara 60-70 metrelik ağzının içine presten
Son dakikalarda. Sıyırabilecek kendini.
aynen presi kıracak uzun topları görebiliriz Ederson'dan.
Kıracak.
Ama yani Fenerbahçe her halükarda pres yediği, baskı yediği maçlarda problem yaşamaya devam edecek. Eğer bu dörtlüyle devam ederse.
Djiku'yu verdik.
Djiku gitti.
Ayak kalitesi oradan düşmüş oldu mesela.
Yusuf gitti.
Yusuf gitti.
Yani ayak kaliteleri gitti takımdan. Bakalım yani Semedo dahil olacak tabii. O bir şeyler katabilir.
Semedo ve Edson Alvarez'i bekliyor takım.
Aynen öyle.
Birazcık istiyor yani. Mecbur istiyor.
Bence bu 3 haftada Bartu için önemli.
Evet.
Bakalım ben milli takım özelinde de yerli genç bir oyuncunun altyapımızdan çıkmış şans bulması o da önemli aynı şekilde. Bu şekilde toparlamış olalım.
Son bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Ederson kaç asist yapar?
Ederson kaç yapar? Abi zor bir soru. Neden zor bir soru?
Geçen sene 4 asist yapmıştı değil mi?
Şöyle şimdi Ederson'un asist yapabilmesi için senin pres yemen lazım abi. Yani kapalı savunmaya karşı Ederson nasıl asist yapacak?
Tabii.
Değil mi? Yani rakibi üzerine çekmen lazım ki önde boşluklar oluşsun. Ederson o boşluklara uzun topları atsın.
Evet.
Arkaya koşabilecek oyunculara. Şimdi bizim Süper Lig'de önde pres yapan takım sayısı az.
Daha çok Avrupa'da diyorsun.
Derbilerde bence Ederson ama o anlamda fark yaratabilir.
Evet.
Ama sadece böyle 6-7 maç üzerinden de bir asist tahmini, yani zor asist yapması. <clears throat> Ya çünkü Premier Lig'de abi herkes önde pres yapıyor.
2 tane bekliyor. Beklenir ya. 2 tane beklenir.
Ağzına kadar basıyorlar. Dolayısıyla Ederson arkadaki boşluklara neredeyse her maç o tarz uzun toplar gönderiyor ama Süper Lig'de abi herkes çekilip bekliyor. Yani önde pres yapan takım sayısı çok az olduğu için öyle bir beklentiye girilmesin şu an. Öyle bir beklenti şimdilik olmasın.
Tüm Fenerbahçelilere duyurulur mu şu anda böyle?
Evet çünkü yani Ederson asist tabii ki de çok önemli bir katkı ama ondan ziyade o geriden oyun kurulumunda merkeze bile yerden attığı paslarla falan takımı rahatlatan, presten çıkartan bir ayak kalitesine sahip.
Muazzam pasları var.
Çıkartabilecek bir ayak kalitesine sahip. Ama yani olabilir Kerem'e asist olursa Kerem'e
Nereye ya da?
ne ya? Kerem daha patlayıcı, daha arkaya koşu yapan bir oyuncu.
Kerem, Nene, John gibi isimlere
Özellikle Avrupa maçlarında Ederson'un bu şekilde savunma arkasına doğru attığı uzun topları görürüz ama Süper Lig'de zor.
paslarını görebiliriz.
Tamamdır hocam.
Böylece Fenerbahçe Trabzonspor maçını da değerlendirmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.